Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in güncellemesi geldi arkadaşlar ve buna ilk bakış yapacağız ve arkadaşlar açıklamalar kısmında güncellemeden sonra arkadaşlar şey gelmedi. Bildiğiniz gibi APK olduğu için Android kullanan kullanıcılar güncelleme yapamıyorlar. Bu yüzden yeni bir APK, güncel bir APK yüklemesi lazım. Bunu da açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar. Yeni APK'da gördüğünüz gibi oyun Türkçeleşmiş arkadaşlar. Yani artık Türkiye'ye doğru oyun geliyor ve şuradan hemen ücretsiz sandığımızı açalım bakalım. Evet yani fena değil. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun Türkçe artık, burada sohbet yazıyor. Burada yeni askerleri inceleyeceğiz. Onun öncesinde arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi dün söylemiştim. Dün güncellemeye gibi video yapmıştım. Savaş destelerimiz var. Bunları böyle kendi kafamıza göre optimize edebiliyoruz arkadaşlar. Burada savaş destesi kısmı var. Burada ayrıca arkadaşlar sandık sistemi artık değişmiş. Normalde sandıklardan sadece işte hani düşük seviyeli sandıklar oluyor. Yani düşük seviyeli dedim. Sandıklardan az kart çıkıyordu. Şu an sandık maliyetlerini arttırmışlar ve sandıkların içerisindeki kart sayısını artmışlar. Gördüğünüz gibi dev sandığı var. Dün Giant Chest dedim sandıktan. İçerisinde normalde mesela bu kadar altın çıkmaz herhangi bir dandik bir sandıktan. Ama en az sandıktan 160 tane kart çıkıyor. 16 tanesi rare yani ender bulunan kartlardan 1100 ile 1300 arasında altın çıkıyor. Büyülü sandık yani Magical Chest bir önceki güncellemeden önceki en iyi şeyimiz sandığımız 60 tane kart veriyor, 2 tane destansı yani eskiden epic, 12 tane de ender yani rare kart veriyor ve 400 ile 500 arasında altın veriyor. Büyülü sandık Super Magical Chest demiştim arkadaşlar. Süper büyülü sandık olarak çevirmişler. 2400 ile 3000 altın arası veriyor ve 360 tane kart veriyor. 12 tane destansı yani rare veriyor sanırsam. Legendary değildir arkadaşlar büyük ihtimalle. O 72 tane de ender kartlar. Şimdi kart desteğimize bakacak olursak şöyle bu Legendary aynen gereken Arena 7 diyor arkadaşlar. Mesela şu Epic'e baktığımız zaman o bunlar destansı olarak geçiyor. Aynen destansı, aynen 12 tane destansı olarak geçiyor Legendary'ler. Şu an yani sandık sisteminde biraz değişiklik var arkadaşlar. Sandık maliyeti artmış, içerisindeki verilen altın ve kart miktarını arttırmışlar. Türkiye'de işte avuç dolusu taş 3.29 16.58, yani birazcık daha pahalı geldi Clash of Clans'tan, şu an daha pahalı yani şunlar. Bilmiyorum. Yani şey var mesela iPad'de güncellediğim zaman burası 1.49 dolardı. Sanırsam hemen hemen aynı paraya tekabül ediyor olabilir. Deste kısmı ortalama iksir bedelini aşağı kısmı almışlar arkadaşlar. Average cost gibiydi sanırsam eskisi. Bu arada ben deste düzeltmedim. Devi de dev, evet arkadaşlar deve de değinecektim. Devimi de yükseltelim. Şöyle 4. seviye devim olmuş olur. İsterseniz zaten devle alakalı da bir saldırı yapabiliriz. Daha güncelle yükseltmelerim var ama onlara yapmak istemiyorum. Mesela şunu yükseltebiliriz. Altının fena seviyede değil. Şunları kullanmıyorum. İskelet kullanmıyorum. O yüzden Değiştirmeyeceğim. Klan sisteminde falan bir değişiklik yok zaten, dediğim gibi arenalar var. Arena 4, Arena 5 arkadaşlar. Büyü Vadisi Spell şeydi. Bu da Buildings Workshop arkadaşlar. İnşaatçı atölyesi dediğimiz şey. 1700 kupada açılıyor arkadaşlar. 2000 kupaya kadar Kraliyet Arenası, yani efsaneviden Legendary Arena'dan bir önceki arenaya kadar inşaatçı atölyesi oluyor. Yani 1700'de 2000 arasında inşaatçı atölyesini getirmişler arkadaşlar. Büyü Vadisi bizimki zaten Pekka oyun eviydi. Pekka Playhouse'tu. Barbar çanağıydı. Barbari bir şeydi. Kemik çukuruydu. Goblin'di. Eğitim kampı vardı. Böyle Türkçe yapmış oyun burada taç sandığı, Crown Chest, taç sandığı olarak değişmiş. Ücretsiz sandık zaten free chest'ti. Aşağıda sandık bölmesi var. Chest slot olarak geçiyordu. Onun dışında arkadaşlar oyunda savaş battle diyor. Zaten savaş bu. Onun dışında pek bir şey yok. Burada mesela burada bu klana arkadaşlar ayrıca şunu söyleyeyim. Bu klana başvurmayın. Bu klana alım yapmıyorum arkadaşlar. Bu klanda sadece turnuva yapacağız ilerleyen zamanlarda inşallah. Ve arkadaşlar isterseniz askerlerle ilgili birazcık video izleyelim. Bu böyle ön bakış olmuş olsun. Tabi oynamayla alakalı işte Clash Royale oynuyoruz serisi de gelecek. Ama böyle bir ön bakış olsun arkadaşlar yeni gelen askerlerle ilgili. Yeni gelen askerlerle ilgili birkaç bir şey fark ettim arkadaşlar. Bakın burada ev sahibi visitor yazıyor diye, ev sahibi konuk şeklinde. Gördüğünüz gibi saldıran arkadaşın aşağı tarafta arkadaşlar şey var. Dark Prince var arkadaşlar. Yani Kara Prens mi ne oluyor? Ve devi normal askerler var. Bakın şimdi Dark Prince'te bir şey fark ettim arkadaşlar. Normalde mesela Prens'e vurduğunuz zaman canı azalıyor. Azalıyor normal olaraktan. Bu Dark Prince'te vurduğunuz zaman öncelikle kalkanın canı azalıyor. Kalkanın canı bittikten sonra kendi canına geçiyor. Bakın arkadaşlar sol alt köşede kendi kalkan canı bitti, kendi canı başladı. Bakın kendi canı zaten fena seviyede değil. Burada güzel bakın o hani ses efekti de gayet güzel. Şöyle sesini biraz açayım. Böyle nasıl diyeyim size. Meksikalıların böyle hani bir şey olur ya, uzak doğu Meksika diyeyim, uzak doğu diyorum. Hani Meksika tarzı bir Meksika vari bir ses çıkıyor. Ses gayet hoşuma gidiyor. Prensesi falan da inceleyeceğiz arkadaşlar. Prensesin arenaya geçişi gerçekten mükemmel. Hani ben aşık oldum diyebilirim o geçişe. Şöyle 2x'te izleyelim. Zaten bir tek burada arkadaşlar Prens'i izlesek de zaten oluyor. Prens dışında bir şeye bakmayacağız burada. Dark Prens pardon, normal Prens değil. Dediğim gibi ilk başta kalkanının canı bitiyor arkadaşlar. Kalkanının canı bittikten sonra kendi canını bitirerekten savaş arenasından iksir olaraktan doğaya karışıyor oyunun mantığına göre. Onun dışında zaten burada iyi oyunlar bakın well played falan değil. İyi oyunlar, good luck falan vardı. Onları da değiştirmişler. Arkadaşlar tabii Türkçe olmuş. Bakın gördüğünüz gibi burada Türkçe Clash değerlendir hiçbir zaman diyelim, değerlendirmeyelim. Şimdi aşağıda evet prens ve şey var burada. Prenses var. Dark Prince ve Prenses var. Efsane evi, ev sahibi Visitor, işte her şey Türkçe olmuş, gayet hoş olmuş. Bence yukarı taraftaki arkadaşlar, yani kaybeden arkadaşlar. Yok bu maç berabere bitiyordu sanırsam. Bunu izlemiştim ben. Şimdi arkadaşlar öncelikle bakıp sahaya ne koyacak? İksir şey yani oyun İngilizce oynuyor arkadaşlar, kusura bakmayın İngilizcesine alışıyorum. Bazen böyle direkt aklıma Türkçesi gelmeyebiliyor. İksir toplayıcısı yani bildiğimiz. Bakalım başka ne gelecek. Yani burada şeye çok dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Legendary karta, yani efsanevi karta. Kraliçeye dikkat etmenizi istiyorum. Prensese pardon. Prensese dikkat etmenizi istiyorum. İkisi de bu arkadaş golem saldı. Öbür arkadaş bir tane şey saldı. Ne onun adı?
Ejderha ve Barbar'la şey saldı. Goblin saldı. Bakalım bu saldıran arkadaş da ne saldı? Dal kavuk falan saldı. Geliyoruz. Evet, şimdi bakın Prens arenaya düştü. Prens arenaya düştü. Bakın Prens'in ilk başta canı azalan şeye bakın. İlk başta bakın canı azalıyor. Canı azaldıktan sonra ne olacak şimdi onu göreceğiz. Arka taraftan prensesin düşüşü var. Bakın ilk başta kalkanı düştü. Ondan sonra da canı gidiyor. Prensesin vuruş mesafesi gerçekten mükemmel. Yani burada zaten amaç sadece prensesi koruyup onun ateş etmesini istemek. Üçlü vuruyor zaten arkadaşlar. O yönden de çok iyi. Şu an prensesi korumaya çalışıyor. Bakın arka tarafa doğru üçlü üçlü vuruyor. O ateşli ok atıyor. Prens de tekrardan arenaya düştü. Bir tane daha geldi. Bakın ilk canı azalan şey oku, bakın ok diyorum. Kalkanı düştükten sonra kendi canı. Prens arkadan yine üçlü vurmaya devam ediyor. Yani cidden bayağı başarılı. Tabii canı az arkadaşlar. Canı çok fazla saydı. Oyunun suyu çıkardı. Hani canı çok olan, hasarı çok olan birimlerin mutlaka bir eksik yanı oluyor. Böyle 2x alalım. Bunu da Prens'i de görmüş olduk. Dev de var arkadaşlar. Yeni gelen dev çok çok iyi bir şey. Cidden çok iyi. Hani hiç beklemiyordum ben böyle bir şey olduğunu. Hani normal düşündüğümüz devin çok çok dışında yapmışlar. Uzaktan vuran dev yapmışlar arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ben çok şaşırdım görünce ve çok beğendim aslında. Olmasını da bir an önce istiyorum da tabii bize ne zaman denk gelir o efsanevi kartlar, legendary kartlar. Bakalım ne zaman denk gelecek. Gayet güzel. Bu arada üçlü musketeler kullanan görmedim arkadaşlar hiç. Şimdi ne görmüş olduk? Bu arada şey de görmedim. Zehir büyüsü de görmedim kullanan. Eyvah diyor. Ups galiba. Ups'u eyvah olarak <laughs> çevirmişler. Gayet güzel. Bu da sol tarafı da kaybediyordu. Savaş berabere bitiyordu arkadaşlar. Bu savaşlar çok bizim için mühim değil. Burada bakalım ne var? Dev. Bu dev şurada, evet. Şunu da kullanıyordu. Onu da kullanmıyordu sanırsam. Evet arkadaşlar. Efsane evi diyor. Timberman ile Silakka savaşıyor. Bakalım şimdi. Evet, dev arenaya düştü arkadaşlar. Devi izleyin şimdi. Lütfen devi izleyin. Bakın sol elinde top var, sağ elinde şey var derim. Sol elinde top var, sağ elinde top atar var arkadaşlar. Bakın sol elinden sağ eline doğru yerleştirip oradan sıkıyor. Sol elinden sağ eline yerleştirip oradan sıkıyor. Sol elinden sağ eline yerleştirip oradan sıkıyor ve 200-200 hasar veriyor. Onu koruduğunuz zaman gerçekten çok fazla hasar verebiliyor arkadaşlar. Birazdan zaten izleyeceksiniz, sanırsam bundaydı. Mükemmel bir hasarlar verebiliyor. Çok şaşırtıcı bir birlik bence. Gayet hoş olmuş. Bakalım şimdi bayağı bir hasar aldı bu arkadaş. Umarsızca goblinlerini bırakıyor. 5. seviye Baby Dragon'da bebek ejderha sanırsam. Onların isimlerine de bakalım. Bakalım isimlerde bir değişiklik var mı? Şöyle 2x alalım isterseniz. Hatta 4x alalım. Goblin şeysini attı. Bayağı bir hasara düşürdü. Dev atacak mı bakalım.
Evet, dev geldi şimdi bakın. Dev pat. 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 Pat ve düştü. Gördüğünüz gibi dev de uzaktan vuruyor. Yani uzaktan vuran bir dev. İlginç olmuş arkadaşlar. Clash of Clans'tan falan çok çok farklı. Bence çok çok zevkli olmuş ama ben beğendim, gayet güzel olmuş. Hani güncelleme görsel zevkli olaraktan bence gayet hoş. Bakın dev hala vurmaya devam ediyor. Pat pat pat. <laughs> Çok hoş yani bence. Aşağı taraftan da yine vurmaya devam ediyor. İki tane almış ya. Ani ölüm. <laughs> Ani ölüm. Güzel. Çeviriler falan da fena değil ya. Neye gördük? Burada ben yalnız şeyi göremedim arkadaşlar. Buz Prensini mi ne diyeyim onu işte. Devi gördük arkadaşlar. Dark Prens'i gördük. Kara Prens'i. Prensesi gördük. Şuradan hemen isimlerine bakalım. Buna ne diye çevirmiş? Şövalye. Şövalye. Mızraklı Goblin. Oklar. Okçular. Tesla. Dev iskelet. Minyonlar. Dalkavuk yani barbarlar. Volkür. Volkür diye çevirmişler bunu. Cadı. Dev. Goblinler. Bombacı. Silahşör. Musketer değil artık silahşör diyeceğiz. Çok iyi. Pekka, mini Pekka. Yavru ejderha. <laughs> Bu çok hoş olmuş. Yavru ejderha. Prens. Goblin kulübesi. Alev topu. Fireball'un şekli değişmiş bu arada. İskeletler. Bomba. Mezar taşı. Top. Barbar kulübesi. Felaket kulesi. Cehennem kulesi felaket olmuş. Domuz binici. Minion sürüsü. Roket. Bu ne olmuş? İskelet ordusu. Goblin fıçısı. Yıldırım. X yayı. Öfke. Pekka. Dondurma. Bu Zap vardı. Neydi bunun? Bunu Zap'ı Zup olaraktı. Yani bunu ne olarak çevirdiler onu bilmiyorum arkadaşlar. Bakalım bakalım başka neye bakacaktım? Bir şeye daha bakacaktım ama ben neye bakacaktım onu bilmiyorum ya. Unuttum bak işte. Mah unuttum. Neye bakacaktım, ne baktım. Ha arkadaşlar şunu söyleyeyim. Saldırdığınız zaman saldırı yaptığınız zaman arkadaşlar askerlerin şu an gösteremiyorum saldırı yapmadığım için. Daha doğrusu şöyle saldıralım, kalkan da şeyde kaybetsek, bir şey de kaybetsek. Şimdi arkadaşlar saldırı yaptığınız zaman aşağıdaki kartlarınız vardı. Kartlarınızın üzerine bastığınız zaman arkadaşlar, basılı tuttuğunuz zaman kartlarınızın hasarını ve canını gösteriyor arkadaşlar. Bu da yeni gelen güncellemeyle. Tabi oyunla ilgili alakalı bir önceki oyun dengesinde bir şey gelmişti arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bakın mesela şöyle göstereyim dev iskeletin. Bakın bastığınız zaman 438'e 109 olarak çıkıyor. Şöyle 83'e 39 olarak çıkıyor arkadaşlar. Mesela şöyle koyalım, tamam mı? Şimdi bu arada şeydi, normalde mesela bizim dev iskeletimiz düştüğü anda düşer düşmez arkadaşlar hasar veriyordu. Ama bu yapılan güncellemeyle şey yapmışlar arkadaşlar. Düşer düşmez değil, düştükten 3 saniye sonra. Bakın şimdi ölecek. Ölecek 1, 2, 3 saniye sonra arkadaşlar patlıyor. Buraya aşağı walker falan, bu yani normal saldırmak için göstermedim arkadaşlar. Şey için gösteriyorum yani. Ne onun adı?
Yani bu bilgilendirme olsun diye gösterdim arkadaşlar. Zaten ok var. Okla alır, büyük ihtimalle maçı berabere bitiririz diye düşünüyorum. Ya da kaybederiz. Çok da şey yapmayız yani. Abartmadan bitiririz. Yani güncelleme bu şekilde arkadaşlar. Güncellemeye ilgili sanırsam her şeye göz attık. Benim gayet hoşuma gitti. Hani beğendim. Fena bir güncelleme olmamış diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Güncelleme hakkındaki yorumlarınızı tabii ki de yorumlar kısmından bekliyorum arkadaşlar. Ya sen hadi al da bitir ya. Çok şey yapmayalım. Bu zaten öyle oynuyoruz tarzı bir şey olmasın. Normal şey olsun. Ne onun adı? Güncellemeyle ilgili bir şey olsun. Yani şu aşağıdaki kartları göstermek istedim arkadaşlar. 876 109 mesela 109 vuruyor. 876 canı var. Dev iskeletimiz mesela patlama hasarını da göstermiş. Bakın burada mesela 720 patlama hasarı, 2000 canı var. Yüzde işte vururken ki hasarı. Bunun mesela 584 canı var, 93 vuruyor falan. Bu şekilde göstermişler arkadaşlar. Bunlardaki komutlara bakalım. Bakın bol şans, bravo, vay be, eyvah, iyi oyunlar, teşekkürler. İfadelerimiz de bu şekilde. Yani oyun bu şekilde değişmiş arkadaşlar. Bence iyi olmuş. Hani Türkçeleşmesi tabii ki de daha iyi olmuş bizim için. Türkçe olması. Onun dışında arkadaşlar oyun gayet eğlenceli bence. Bu arada şöyle yapabiliriz tabii ki de. Aa, ben niye öyle bir şey yapmadım ki ya? Aa, ok atıp keşke bir yıldız alsaydık Crown Chest yani günlük şey için. Ama önemli değil arkadaşlar. Çok da bir sonraki seferde bunları telafi ederiz yani çok önemli değil. Diyerekten arkadaşlar bu bölümümüzün de sonuna geliyoruz. Güncelleme derinlemesine bir bakış atmaya çalıştık. Umarım videoyu yani video umarım sizin için bilgilendirici olmuştur ilk bakış anlamında. Açıklama kısmında dediğim gibi linki bırakacağım arkadaşlar. İndirme linkini. Ayrıca arkadaşlar çekilişe katılmadıysanız onun da linki açıklama kısmında olacak. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler.